Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir e, ürün incelememiz var. E, kutu açılışı ve ürün incelemesi şeklinde olacak. E, şu şekilde Shein sitesinden aldığım e, bir ürünüm. E, şu şekilde daha önce bir benzerini almıştım. Tablet e, kılıfı olarak e, incelemesinde yapmıştık. Tabletimizin üzerine takmıştık. Şu şekilde bir lastiği mevcut. Bu şekilde e, ürünü istediğiniz yöne de çevirebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde e, şu şekilde konumlandırabiliyorsunuz. Aynı üründen Shein e, adlı siteden de aldım. Hızlıca e, bu ürüne bakacağız. Arka tarafında adres, telefon bilgileri olduğu için ürünü hemen hızlıca şurada açacağım. E, ürünün kutusunu görmeniz açısından e, bu şekilde gösterdim. Ürünü bu siteden alırsanız bu şekilde geliyor. Şöyle açacağım. Şöyle şu şekilde çıkıyor ürün. Ee, üzerinde adres vesaire bulunmuyor. Artık videonun edit kısmında da düzenlerken kontrol ederim. Eğer bir sıkıntı olursa oraları buzlarız. Her neyse, ürün bu şekilde geliyor. E, poşetini gösterdim. Herhangi bir kutuda vesaire gelmiyor. Bu şekilde e, poşetleme olarak geliyor. Ürünü şu şekilde açacağım. Ürün işte Shein'dan, Çin'den geldiği için e, gümrüğe giriyor. E, Shein'dan satın alırken siz bunların e, vergi dahil her şeyini ödemiş oluyorsunuz. Kargosu varsa kargosunu, işte vergisini, indirimi varsa, kuponu varsa her şeyini hesaplayıp size ödemesini o şekilde yaptırıyor. E, gümrükte kontrol ediliyor. Elektronikte bir cihaz olmadığı için hızlı bir şekilde geçebiliyor. E, daha sonra bazıları gemiyle, bazıları uçakla geliyor. Bu ürün uçakla geldi. Kontrolünü yapıp takip edebiliyorsunuz zaten. E, ayrıca daha sonra P T T ile veya diğer kargolarla gönderebiliyorlar. Bunu Aras'ta gönderdiler. Şöyle açacağım. Ürünün tam fiyatını hatırlamıyorum ama kuponla ben indirimli olarak aldım. E, şu an fiyatı değişmiş olabilir. Onun için belli bir fiyat söylemek istemedim. Şöyle gördüğünüz üzere sekiz nokta yedi inç olan versiyonu. Şöyle açacağım poşetinden.
Aynı şekilde içerisinde süngeri mevcut. Süngerimi şöyle kenara alıyorum. Ürün e, bu kısmı e, daha ince diğerine göre. E, burası da zaten yumuşak silikon şeklinde. E, bunları zaten yazmışlardı. Bunu bilerek aldım. Şu şekilde aldığım ürünün şöyle hemen lastiğini de arkaya atalım. Bu kısmında süngerli kısımlar bulunuyor. Şu şekilde koyabilmemiz için istediğimiz şekilde durmasını sağlıyor. Ee, ayrıca bu ürünün arka kısmı, ürünü içine taktığımız kısım yani sert, sert plastikten oluşuyor. Ee, bunun iç kısmı, ürünü oturttuğumuz yer e, silikon, biraz yumuşak. Burada da süngerleri bulunmuyor. Ancak buralara e, ürün e, takılabilir diye düşünüyorum. E, akıllı kılıf olduğunu yazmışlar. Bakacağız. E, yani kapak açılıp kapandığında tabletimiz tepki verecek mi? Tanıyacak mı kapağı? Şöyle çıkartacağım tabletimi. Gördüğünüz gibi bu şekilde kamera bölümü ve e, bunun oynaması için yapılmış yer mevcut. Bunu kenara alıyorum hemen. Onun zaten kutu açılışını yapmıştık. İncelemesini de yapmıştık. Set halinde satılıyordu. Şu şekilde bir kalemi ve tabletimize e, uyguladığımız bir kırılmaz camı mevcut. Şöyle takacağım. Hatta önce şu tuş yerlerini takalım, olmadı. Sorun olmaması açısından. Şöyle bastırarak takabilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. Bu şekilde gördüğünüz gibi tanıdı. Ee, diğer kılıfta da e, böyle bir özellik var sanıyordum. Belirtmemişlerdi ama akıllı tanıma vesaire diye bazı yerlerde yazıyordu. Ürünün ana başlığında vesaire yazmıyor ama bu tarz kılıfların çoğunda yazmışlardı. E, bundan da öyle bir şey beklemiştim. Videoda da söylemiştim hatta. E, ancak bunda e, o özellik mevcut değil. Şöyle tekrar kapatacağım. Tam olarak temas etmesi mi gerekiyor? Evet, şöyle yaptığımda da ürün şu an kapanmadı. Kapandı. Şu an açıldı. Yani kapatıp açmasını e, sorunsuz yapıyor. Yan döndüğü için şu an e, ürünümüz şöyle yapalım ve şunu aktifleştirelim.
Bu şekilde dursun. Şöyle kapattığım zaman ekrandan görünür mü bilmiyorum. Zaten sesini duyuyorum ben. Şu an kapandı. Şu an açıldı. Sağlam bir şekilde çalışıyor. Tabii ki bunu ayarlardan açmanız gerekiyor. Kapak ayarlarından daha önce e, tabletin Redmi e, Pad sekiz nokta yedi S E incelemesinde bunu göstermiştim. E, videoya dönüp tekrar izleyebilirsiniz. Şöyle bunun parlaklığını da bir miktar açalım. Daha sonra e, ürünümüzde Knock-on yok biliyorsunuz. Sadece ana sayfada var. Yani e, kilit kısmında. E, ana menüye geçtiğimizde burada böyle bir özellik yok. Şöyle hemen sağ tarafını göstermek istiyorum. Tuşların ses açma kapatma, yani kısma tuşları ve e, kapatıp açma tuşları. Şöyle kameramız tam olarak oturmuş. Arkası gayet güzel görünüyor. Şarj girişi işte e, hoparlör vesaire girişlerimiz sorunsuz denk gelmiş. Burada gördüğünüz üzere. Şura bir miktar sanki böyle şey gibi görünüyor ama çok da sıkıntı yaratacak bir şey değil. Bence gayet güzel. Ee, şöyle durmasında bir şey var mı diye düşünüyorum. Ee, arkasına böyle bir destek atıyordu galiba. Şöyle olabilir. Onu tam bilmiyorum. Ee, arkasına başka bir destek koymanız da gerekebilir. Çünkü bunun öyle bir özelliği yok. Şöyle hemen kapatacağım. Şu ürünümüzde bu kısımda söylediğim gibi süngerli bölümler olduğu için ürünü buraya takabiliyoruz bu şekilde. Ee, bunda böyle bir özellik yok ama bu kırılan kısımların altına vesaire bir destek koyduğunuz zaman e, aynı işlevi yapabilir. E, tabii ki bunda da e, akıllı ekran e, tanıma mevcut. Onu da kullanmış oluyorsunuz. Bu şekilde e, ürünü de böyle hızlıca incelemiş olduk. E, söylediğim gibi Shein'den aldım. Ürün Çin'den geldi. E, çok da uzun sürmedi. E, biraz gümrükte bekledi galiba iki üç gün. Yani toplam bir hafta civarında e, ürün satın alındıktan sonra bana ulaştı. Hatta iki ila üç gün içerisinde Türkiye'ye gelmişti. Daha sonra işte hafta sonu e, ve gümrükteki işlemlerle beraber e, kargonun da iki gün e, bana gelmesiyle beraber aşağı yukarı Çin'den toplam olarak bir haftada ürün elime ulaşmış oldu.
Bazen elektronik ürünler olduğunda gümrükte daha uzun süre kalabiliyor. E, veya gemiyle gelirse bu süre uzayabiliyor. Orada zaten belirtiyor size. E, bu gümrükte fazla zaman kaybetmemiştir muhtemelen. Elektronik olmadığı için hızlıca incelenip geçebiliyor. Zaten vergileri vesaire satın alırken hepsini ödemiş oluyorsunuz. E, bunu da böyle hızlıca anlatmış olayım. Bu şekilde sekiz nokta yedi inç olan versiyonu için e, Redmi'nin on bir inçlik versiyonu da var. Onlarla karıştırmayın. E, sekiz nokta yedi inç olan versiyonumuza uyumlu. Bu şekilde e, ürünümüzün de incelemesini yapmış olduk. E, videomuzun da sonuna geldik böylece. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, bu ürünümüzün incelemesi size fikir verdiyse, e, siz de kanalımıza destek etmek isterseniz, beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.